Evet arkadaşlar, Tayfun Gözünden Podcast'ine hoş geldiniz. Tayfun Gözünden Podcast'i bir Euroleague podcast'i. Daha önceki yayınlarımızda da söyledik. Ama tabii zaman zaman başka konuları da konuşuyoruz. Ama tabii ana konumuz basketbol ve Euroleague basketbolu ağırlıklı olarak da tabii temsilcilerimizden bahsediyoruz. Evet, bugünkü podcast'imizin konusu e, Euroleague sadece iki üç takımdan mı oluşuyor ve temsilcilerimiz bu konuda rekabet edebilmek için neler yapmalılar? Tabii bu konuda da yine Fenerbahçe Beko özelinde e, bir şeyler konuşup hani biraz yorumlar yapıp biraz da belki hani eleştirilerimizi e, bu program içerisinde e, dile getireceğiz. Bakalım, haydi hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, basketbol konuşacağız ama e, maalesef e, çok üzücü, çok elim, e, beni en azından derinden sarsan bir e, haberle e, bu podcast'i devam ettirmem gerekiyor. Yani onu burada e, anmazsak e, gerçekten büyük e, ayıp etmiş oluruz. E, maalesef milli basketbolcumuz bin dokuz yüz doksan doğumlu İlkan Karaman e, cumartesi akşamı e, geçirdiği e, elim bir kaza sonucunda, bir trafik kazası sonucunda e, hayata gözlerini yumdu. E, yani söylenecek çok şey var ama yani ben isyanımı daha çok söylemek istiyorum. Artık bunun ismini de trafik kazası demek istemiyorum. Yani maalesef bir cinayete kurban gitti demek daha doğru olacak herhalde. E, yani Datça'da e, bir benzin istasyonunda arkadaşıyla beraber e, benzin alırken, e, onu beklerken, e, kaldırımda beklerken, e, yani artık ne diyeceğimi de bilemiyorum. Sarhoş bir sürücü arabasının kontrolünü kaybederek kaldırıma çıkıyor ve İlkan Karaman'ı e, maalesef e, o arabayla eziyor. E, kendisi olay yerinde vefat ediyor. Yani Allah e, sevenlerine sabırlar versin. E, yattığı yer acıtmasın. E, yani gani gani rahmet eylesin. Yani benim e, çok takdir ettiğim, çok e, sevdiğim e, bir sporcuydu her şeyden önce. E, ama yani belki bileniniz de vardır, e, videolarını takip edeniniz de vardır. Çok pozitif, çok güler yüzlü, e, yani müthiş bir insandı. Müthiş bir hayvan sevgisi vardı köpekleriyle. E, çok güzel videolar çekiyordu. E, bir basketbolcunun e, hayal edebileceği e, bir kariyere sahipti. Benim oğlum da basketbol oynuyor. Yani ben onun için böyle bir kariyer herhalde hayal ederim. Yani milli takıma seçildi, N B A'de draft edildi. E, Tofaş gibi e, müthiş bir e, kültürün altyapısından yetişti. Fenerbahçe'de oynadı, Beşiktaş'ta oynadı, Karşıyaka'da, Yalova'da, tekrar Tofaş'ta, yurt dışında Şöle'de oynadı, Fransa'da oynadı, e, Tayland'da oynadı. Yani müthiş bir insandı. Sıra dışı bir adamdı. Yani nefis smaçlar vururdu. Dövmeleri vardı. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında bir transfer yarışıyla e, Fenerbahçe'ye girmişti. Yani çok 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 iyi bir insandı. E, maalesef aramızdan ayrıldı. Yani inşallah sorumluları e, hak ettiği e, en ağır cezayı alırlar. Ama ailesine ve sevdiklerine buradan sabırlar diliyorum. Allah rahmet eylesin İlkan. Yani biz seni hep gülen yüzünü hatırlayalım. Hep o yani pozitif e, kişiliğinle ve gülen yüzünle hatırlayalım. Uğurlar olsun ve yani gittiğin yerde mutlu ol. Evet, bu zor anonstan ve bilgilendirmeden sonra e, tekrar e, konumuza dönmeye çalışalım. E, Euroleague dedik. Yani bu sene Euroleague e, <laughs> yani artık iyice abarttı e, diyeyim. E, bazı takımlar özellikle çok abarttı. Yani bunu herkes herhalde soruyor. Euroleague sadece iki üç takımdan e, oluşan ve diğer takımların sadece konu mankeni olduğu bir lig mi oluyor acaba? Özellikle bu sene e, özelinde diyeyim. Yani acayip bir, bir transfer sezonu geçiriyoruz. Ee, özellikle burada e, Yunanistan takımları, Yunanistan temsilcileri Panathinaikos ve Olympiakos'un çok ciddi bir rekabete girdiğini en azından transferde görüyoruz. Geçen sene Panathinaikos'un tabii e, Final Four alması, Yunan Ligi'ni kazanması vesaire Olympiakos'u da e, bayağı cesaretlendirdi. E, her iki takım da geçen sene biliyorsunuz Final Four'a kalmıştı. E, ve bu Final Four'a kalan iki takım neredeyse kadrosunda hiç kimseyi kaybetmediler diyebiliriz. Ee, özellikle e, geçen senenin şampiyonu e, Panathinaikos kadrosuna Lorenzo Brown, Ömer Faruk Yurtseven ve Cedi Osman'ı ekledi. Yani korkutucu bir takım. Geçen seneki iyi e, takıma e, karşı diyeyim. Barcelowski'yi kaybettiler. Unicaja Malaga'ya gitti e, o anlamda.
E, ama yani e, buna karşı hamle de Olympiakos'tan geldi. Bayağı onlar da e, ciddi eklemeler yaptılar. Vezenkov tekrar geri döndü. En son Evan Fournier döndü. Yani havaalanında gördüğünüz böyle cıptıs cıptıs disco bar eşliğinde <laughs> adamı karşıladılar. E, o da yani aynı coşkuyla e, cevap verdi. E, Tyler Dorsey, Luca Vildoza ki Luca Vildoza da geçen sene biliyorsunuz Panathinaikos'taydı. E, ve e, sakatlık yaşadığı dönem içerisinde sezon devam ederken aldıkları Keenan Evans var. Şimdilik yani sakat tabii o da. E, muhtemelen erken dönecektir. Daha uygun bir maliyetle onu aldılar. Yani inanılmaz bir e, takım oldular. Real Madrid'i hiç konuşmuyorum bile zaten. E, yani onlar da e, şeyi e, Usman Gariba'yı geri aldılar. E, şeyi kaybettiler. E, Yabusele'yi kaybettiler e, N B A'ye. Ama yani hakikaten e, inanılmaz. E, ben yani bu üç takımın e, gerçekten çok büyük bir e, hani kağıt üstünde en azından e, farkı açtığını düşünüyorum. E, geri kalan e, takımlarda herhalde konu mankeni olacaklar. Hemen şöyle bir güç dengesine bakarsak eğer, yani e, şöyle söyleyeyim size, herhalde e, geçen senenin Final Four'unda olduğu için söylüyorum. E, Fenerbahçe için e, şu anki görünüşte <laughs> yani bu e, takımlara erişme şansı yok gibi ama ben şöyle hemen güç e, dengesine baktığım zaman bir Olympiakos, iki e, Panathinaikos, üç Real Madrid, e, dört Monaco ya da Barcelona e, diyeyim. beş işte diğeri. Yani Fenerbahçe'yi herhalde bu sıralamada en fazla altıncı e, sıraya e, koyabiliyorsunuz. yedinci sıraya belki Anadolu Efes'i, e, daha sonra belki işte Partizan, Milano, Maccabi, Baskonya vesaire vesaire böyle sıralarsınız ama yani e, acayip bir şey oldu. Yani sanki e, ilk dört sıra ya da ilk üç sıra kesin belli de dördüncü sıra işte Monaco mu olur yoksa oradan Barcelona mı girer diye bakarsanız herhalde altıncı sıradan itibaren e, biz e, fani e, Türk takımları diyeyim e, kendine yer bulmaya çalışacaklar gibi gözüküyor. Bakalım neler olacak göreceğiz. Buradan hemen diğer e, geçen senenin Final e, Four e, hani takımlarından diyeyim e, ta, temsilcimiz Fenerbahçe Beko'ya geçelim. Biraz ondan e, konuşmak ve bahsetmek istiyorum. Fenerbahçe Beko'da yani kadro yeterli mi? Ne oldu, ne bitti? Onları gelin biraz bir inceleyelim. Şimdi Fenerbahçe Beko geçen sezon e, herhalde pek çok kişinin e, beklediğinin aksine e, büyük bir başarı elde etti. Yani doğruya doğru ben şahsen söylüyorum. E, geçen senenin başlangıcında tabii Itoudis'le de başlamıştık. Onun da bir e, şeyi var, e, etkisi var. Tabii burada ben Fenerbahçe yanlısı olarak konuşacağım. E, o yüzden kusuruma bakmayın. Itoudis'le e, başlamıştık. Itoudis'le takımın kimyası pek tutmamıştı. Sezon başlangıcında da bu aşağı yukarı belli oluyordu zaten. Bunu pek çok yere konuştuk. Ama Fenerbahçe Beko e, beklenenin de üzerinde bir performans gösterdi ve e, önce hani tabii e, Saras Jasikevicius'un gelmesiyle beraber e, hiçbir şey yapmadı, takviye yapmadı. Bir tek Amin Noah'yı aldı. Onunla beraber e, takımı e, Saras önce Türkiye Kupası'nı kazandırdı. Daha sonra e, seri galibiyetlerle e, playoff'a e, taşıdı ve playoff'ta her ne kadar saha avantajı e, Fenerbahçe'de olmasa da Monaco'yu beş maç e, sonunda eledi. Final Four'a e, takımı taşıdı. E, büyük başarıydı yani o kadroyla, o kadar hani defosu görünüşte olan kadroyla Final Four gerçekten büyük bir başarıydı. E, Final Four'da tabii istediğimiz sonuçlar olmadı gerçi ama yani sonuçta e, ilk elendiği takım da e, Panathinaikos'tu. Yani Panathinaikos'la üçüncü çeyreğin sonuna kadar kafa kafayaydı zaten maç. E, salondaydım yani o anlamda. E, biraz hani şanssızlık da oldu belki. Şu veya bu şekilde ondan sonra Türkiye şampiyonluğunu da aldı. Aslında iyi bir başarı elde etti kağıt üstünde. Daha sonra ne oldu? Ee, tabii haliyle e, Jasikevicius'la üç yıllık sözleşme yapıldığı için bir koçun isteği e, doğrultusunda transferler yapıldı. Kimler gitti? Mesela Nate Sestina gitti. Nick Calathes gitti. Yam Madar gitti. E, Motley gitti. Papagiannis gitti. Dorsey gitti. E, bunu sürpriz olarak söyleyeceğim. Şehmus Hazer gitti. Ben kalır diye bekliyordum. Ve Amin Noah da e, ayrıldı. Antrenör e, kadrosundan da e, yıllardır Fenerbahçe'de olan Radovan Trifunovic e, ayrıldı ve e, Erdem Bilmen de e, ayrıldı. Son iki sezonun e, Türk e, yardımcı antrenörü olan Erdem Bilmen de ayrıldı. Bunların yanına e, kimleri aldı Fenerbahçe Beko? E, eski oyuncusu Melli'yi, e, Nikola Melli'yi e, kadrosuna tekrar kattı. E, Devon Hall'u aldı. E, Wade Baldwin'i aldı. E, Bonzie Colson aldı ki bu Bonzie Colson ve de Wade Baldwin geçen sezon e, Maccabi'de özellikle playoff serisinde Panathinaikos'u az daha eliyorlardı. Hatta belki de Wade Baldwin'in sakatlığı olmasaydı belki de şu anda Ergin Ataman'ın e, başarılarını pek e, konuşamıyor olacaktık. E, şey Luka Samanic aldı. Burası da e, sürpriz bir transfer. E, ben çok tanımıyordum oyuncuyu. Hala da pek tanımıyorum. Maç içerisinde göreceğiz oynadıkça. E, geçen sezonun başında alıp e, kiraladı, yani sign and trade gibi bir şey oldu esasında. E, şeye Letonya e, pardon Litvanya e, takımına verdiğimiz e, Wolves'a verdiğimiz e, Zagars'ı e, geri aldı e, Fenerbahçe. Bunun dışında e, yerli rotasyonunda Şehmuz gitti. Yerine Efes'ten Ertem Gazi geldi. Onun dışında tekrar e, sözleşme yenilenenler var. Kaptan e, Melih Mahmutoğlu ve e, Nigel Hayes'le e, tekrar sözleşme e, yenilendi ki Nigel Hayes'in hani özellikle N B A e, opsiyonları ve başka e, alternatifleri konuşulurken onu da elde tutmak aslında büyük işti. Yani görünüş itibariyle e, tam bir koç takımı oldu.
Ve belli ki yani Saras'ın e, istediği şekilde kurdu. Ha bu arada tabii antrenör e, kadrosunda da e, David Garcia ile e, Fenerbahçe ile e, Tanjevic döneminde özellikle e, şampiyonluk yaşamış olan e, Ertuğrul Erdoğan, e, eski e, Fenerbahçe e, antrenörlerinden Ertuğrul Erdoğan da tekrar yuvaya döndü. Onlara da tekrar buradan hoş geldin diyoruz. Bunlar önemli eklemeler bu arada antrenör tarafı. Çünkü e, oyuncularla iletişim e, bence hani böyle bir kadronun e, en önemli e, silahı olacak. O iletişimi iyi kurabilirsek, iyi tutturabilirsek Fenerbahçe Beko olarak o zaman e, şu kağıt üstünde saydığım e, takımdan çok daha fazla verim alabiliriz. Geçen sezonda yani açıkçası çok fazla bir şey beklenmeyen kadronun Final Four yaptığını düşünürsek iletişimin ne kadar önemli olduğunu görebiliriz. Yani e, yani şey olarak sezon başındaki iletişimsizlikle e, Saras'tan sonraki hani iletişimin artışı e, takımı e, Final Four'a taşımıştı. Şimdi kağıt üstünde ne dedik? sekiz tane oyuncu gitti ama yedi tane oyuncu aldık. Yani bu tamamen basit bir bakkal mantığıyla baktığınızda bir tane oyuncu için bir bütçeyi ve bir adetsel şeyi Fenerbahçe Beko hakkını saklı tutuyor. O oyuncu da herhalde yani hepimizin e, malumudur <laughs> ki herhalde bir e, uzun oyuncu e, kadrosundan olacak. E, çünkü yani hani hepimizin eleştirisi şu hani kadroya en azından e, biraz hani e, uzun tarafında özellikle bakıyorsunuz. Valla ne yalan söyleyeyim, Fenerbahçe Beko Euroleague'deki takımlara, diğer takımlara baktığınız zaman uzun anlamında herhalde on altı takımlı ligde belki on ikinci ya da on üçüncü e, kategoride gibi e, duruyor sanki. Ama dediğim gibi belki burada başka bir e, oyun stili oynayacağız. Yani şimdi uzun rotasyonunda hani Melli ve Sertaç hani böyle e, biraz hani yaş anlamında e, hani biz biraz sıkıntılı, o kadar enerjik olduğu yaşlarda değiller. E, ne kadar hani verimli olacaklar, nasıl olacaklar onu göreceğiz. E, Luka Samanic'i bilmiyorum. Dediğim gibi tam bir soru işareti. E, dolayısıyla bu üç uzunu düşünürsek hani bunların yanında bilmiyorum Nigel Hayes'i mi, Dyshawn Pierre'i mi monte etmeye çalışacak ya da uzun kollarıyla Bonzie Colson'u mu oynatmaya çalışacak bilmiyorum. Ama farklı bir e, stil yapacağız. Çünkü ne dedik yayının başında? Euroleague iki üç e, takımın tekelinde gibi olacağı için şimdi Allah var. Yani hiçbir Türk takımı ki özellikle Fenerbahçe Beko'dan da bahsediyorum burada. E, o yani diğer saydığım takımlarla aşık atabilecek e, bir düzeyde değil. E, ama yani şunu da söylemem lazım. Yani neden düzeyde değil? Bu arada onu da söyleyeyim. Yani Türk lirasının e, dezavantajını yaşıyoruz hep beraber. Yani bire dört gibi bir defisitimiz var. Yani şimdi adam euro kazanıyor. Euro ile oyuncuya e, maaş ödüyor. Biletlerini euro ile satıyor. İşte oradaki işte yaşayan vatandaşlar euro üzerinden e, şeylerini alıyor. Gelirlerini elde ediyorlar ve ona göre belli bir bütçe ayırıyorlar. Ama siz şimdi Türkiye'de bunu yapamıyorsunuz. Böyle olunca da her halükarda zaten e, bir kere zaten o kur farkından, kur riskinden dolayı e, biraz sıkıntıdasınız. Biz zaten bunu e, tribünde yaşayanlar e, olarak söyleyeyim. Bu arada yeri gelmişken hem Efes'in hem Fenerbahçe'nin kombine fiyatlarını da hani bir taraftar gözüyle e, çok eleştiriyorum. Ama bilmiyorum, kulüp yönetimi de herhalde bir bütçesel anlamda bir şeyler yapıyor. Onunla ilgili de geleceğiz. Onu da ayrı bir programda e, belki konuşuruz, fazla uzatmamak lazım. Ama e, şu anki görünüş itibariyle bir tane oyuncu eksik gibi. E, burada benim e, buradan kendisine de selam olsun. E, ilk e, basketbol koçum Salih Erdoğan, Serkan Erdoğan'ın babasıdır. E, şunu söylemişti e, ve Ali Hocam da aynı şekilde e, Ali Kavaklıoğlu, e, buradan ona da selam söylüyorum. E, şunu söylemişti: bir oyuncuya yetenek e, şey yapamazsınız, enjekte edemezsiniz ama her oyuncuya koşmayı öğretebilirsiniz demişti. O yüzden ağzımıza sıçıyorlardı zaten <laughs> antrenmanlarda. O koşular e, hala e, gözümün önünde. Midem de kendilerini çok güzel anıyor bu arada. Dolayısıyla biz herhalde koşmayı öğreneceğiz Fenerbahçe Beko olarak. E, bu takım e, oyununda hani koşarak hani bir şeyleri e, demek ki yapacağız. Demek ki kondisyonumuzu üst seviyede tutacağız. E, daha hızlı belki bir oyun oynayacağız. Tabii bunlar ta- tamamen tahmin. Hiçbir zaman ben e, bir basketbol e, gurusu olduğumu iddia etmiyorum. E, sadece bir hani gözlemleyen bir insan olarak söylüyorum. Asla da zaten basketbol bilgim e, ne Saras'ın ne işte Koç Ertuğrul Erdoğan'ın seviyesinde değildir. Ama eminim e, güzel bir e, formül bulunacak. Bulunmasını canı gönülden istiyorum. E, bu arada tabii oyuncularımızdan verim demiştik. İşte bu verimi en üst seviyede alabilmek için iletişimin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yine yayının e, belli bir seviyesinde söylemiştim. Koç Ertuğrul Erdoğan ve David Garcia gibi eklemelerin, e, staff'a eklemelerin e, önemli olduğunu düşünüyorum. E, bu arada Uğur Ozan Solak da tabii e, açıklanan e, kadroda Fenerbahçe e, bünyesinde e, görünüyor. E, bir oyuncu izleme e, komitesinde. Yani onun da e, bağlantılarını, gözlemlerinden inşallah faydalanacağız ve belki de o eksik e, parça e, sezon içerisinde inşallah uygun bir maliyetle Fenerbahçe'nin kadrosuna katılacaktır diyoruz. Bu arada e, yani başka programda bahsedeceğim dedim ama hemen iki dakikada da e, bahsetmek de istiyorum şu kombine fiyatları hakkında. Şimdi Fenerbahçe Beko e, için söyleyeyim. Fenerbahçe Beko'da e, en düşük kategori e, Kombine sekiz bin üç yüz lirayken e, saha içi birinci sıradaki en pahalı e, kombine de dört yüz doksan beş bin lira. Hadi yani şimdi bunların hani e, abartılı olduğunu düşünerek hani ortalama e, şeye baktığınız zaman hani ortalama kırk beş bin lirayla e, yetmiş seksen bin lira arasında bir para ödemeniz gerekiyor. Ya bu çok e, yani tabii e, affordable değil. Yani çoğu kimsenin e, elde edebileceği bir şey değil. Artı bu seneki uygulamanın da şöyle bir şey var. Bu kombine fiyatları e, playoff maçlarına kadar geçerli. Yani playoff maçları hariç. Yani playoff maçlarında kombine bilet sahiplerine öncelik hak vermek kaydıyla ayrı bir maç içerisinde biletleme yapacak. E şimdi bu da tabii e, yani ben de bir kombine e, sahibiyim yıllardır. Yani çıktığımdan beri alan bir e, insan olarak söylüyorum. Yani çok hani şu anda çok gücümü zorluyor ve çok e, sürdürülebilir de değil maalesef. E, ama imkanlarımızı zorlayarak hani almaya devam ediyoruz. Ama şöyle bir şey var. Şimdi ben şu e, şüpheyi taşıyorum. E şimdi ben tamam bunu eyvallah dedik, aldık. Yeniledik de kombinemizi. Ama şimdi Euroleague maçları oynanacak ve playoff'lara geldik. Ben playoff maçını oynuyorum. E şimdi öncelik hakkı bana vermesine rağmen ben o maçın biletinin on bin lira olmayacağını nereden bileyim? yirmi bin lira olmayacağını nereden bileyim? Ya da beş bin lira olmayacağını nereden bileyim? Yani bir maça küt diye beş bin lira verebilir miyim? Yani veremem. Yani e, veremedikten sonra ben bütün sezon e, takımın cefasını çektikten sonra e, param yetmediği için, gücüm yetmediği için e, bir başkasına tamam kulüp kazanıyor belki ama e, ya benim kadar hani orada bağıracak mı o taraftar? Benim kadar hani takımı destekleyecek mi? Ya da benim yerimi yadırgamayacak mı? Ya ben kıçımı oturtuyorum oraya. Yani bilmiyorum. Burası tabii taraftar gözüyle de biraz bakıyorum. Ama benim orada başka şeylerim de var. Başka e, tekliflerim de var. Eminim benden çok daha akıllı insanlar vardır ama ya bunları yapacağınıza mesela e, Basketbol Süper Ligi maçlarıyla Euroleague maçlarını ayırarak iki ayrı kombine çıkarabilirsiniz. Her ikisini de yapmak isteyenlere de ortak bir kombineyle daha farklı fiyatlama yapabilirsiniz. E, Basketbol e, Süper Ligi B S L'nin e, maçlarına da gitmek isteyen insanlar olacaktır. Ha, değer olarak Euroleague maçları kadar belki değerli görülmüyordur ki normaldir. E, o zaman daha uygun bir e, fiyatlamayla hem kombine hem bilet satışıyla salonları doldurabilirsiniz. Ya da forma satışlarını veya ürün satışlarını arttırmak için e, şunu diyebilirsiniz. O zaman belki daha zevkli, daha şevkli, daha motive alabilir insanlar. İşte atıyorum Fenerium'dan şu kadarlık alışveriş yaparsanız işte ne bileyim kombinelerinizi yüzde on indirimle yenileyebilirsiniz falan.
Ya da bu kadar şey yaparsanız, ha bu arada şu da var yani, hani tabii ülkenin durumu da hali o ayrı da, yani bu kadar para veriyorsunuz ve bu parayı verirken mesela kredi kartına taksit yapmak istediğinizde vade farkı uygulanıyor tabii e, bankalar tarafından. E, o da insanları e, zorluyor tabii haliyle. Ya belki onu aşabilirsiniz ya da forma alana atıyorum ya da daha beter, daha güzel bir şeyim var. Mesela altyapı basketbolcularını destekleyen ya da isim hakkı olarak bir havuz oluşturun. Oraya bir e, bağışta bulunan kişiye işte yüzde on indirim artı işte ne bileyim takımın imzaladığı bir forma falan tarzı bir şeylerle e, belki daha farklı şeyler yapılabilir diye düşünüyorum. E, yani o biraz bana e, şey geldi yani fiyatsal anlamda ama tabii haliyle de dediğim gibi bu kur riskinden ve kur farkından dolayı da bu finansı da e, yapmaya çalışıyor e, arka tarafta e, back office'teki arkadaşlar. Onların da biliyorum. Onlara da bir şey diyemiyorum. Yönetime de bir şey diyemiyorum ama bunun dediğim gibi bir orta noktası ve formülü bulunabilir. Yok bulunamazsa zaten ya gelen adam azalacak ya da gelen adam hani e, bizler gibi hani takımı desteklemekten ziyade telefonlarını karıştırıp işte iki e, cakcuk işte patlamış mısırını yiyip aa ne kadar güzel bir film oynadı e, gibi e, yanındaki arkadaşına söyleyip e, belki de belki de değil, zaten yapıyorlar. Maç bitmeden hadi eyvallah deyip e, salonu terk edecekler. Aman trafiğe kalmayalım bilmem ne diye. Yani iş buraya doğru gidiyor. E, yani dediğim gibi çok uzun e, bunun konuşma şeyi var. Allah sonumuzu hayretsin. Bu arada Efes de farklı değil. Onu da söyleyeyim. Onun da e, şeyleri açıklandı. Bilet fiyatları açıklandı. Yani Efes'in e, fiyatları da e, <laughs> gerçekten ilginç. E, en düşük on yedi bin beş yüz lira. E, en pahalısı e, P bir kategorisi diyor. Onlar da biliyorsunuz o basketbol gelişim merkezinin olduğu yeni yerde e, oynayacaklar. O yüzden koltuklar tam nerelerde bilemiyorum ama onun da fiyatı üç yüz bin lira. İşte bu yenileme döneminde biraz indirimli fiyatlarla hani yenilettiriyorlar tabii sonuçta salon e, değişimi de olacağı için ama bunlar da yani çok e, acayip acayip fiyatlar yani hani e, konunun e, sadece seyirciden ziyade taraftar e, olarak e, destekleme anlamına gelmesini istiyorsak e, maalesef gittiğimiz bu yol biletleme fiyatlarında doğru değil. Dediğim gibi kur riskini anlıyorum, fiyat da veriyorum ama başka da bir örnek vermek istiyorum size. Sırbistan. Biliyorsunuz Sırbistan da euro kullanmıyor. Kendi lokal e, para birimlerini kullanıyorlar. Ama yani görüyorsunuz hem e, Kızıl Yıldız hem Partizan, ya bırakın onları Mega Basket falan gibi takımlar bile e, yani neredeyse her maçlarını e, full oynuyorlar. Hani normal lig ya da A B A e, maçlarını bilmiyorum ama yani en e, Yani iddiasız Euroleague maçlarında bile e, bayağı full doluyor o salon. E, onlar da bir şeyler yapıyorlar. E, eminim onlar da e, bir şekilde bir fiyatlamada hani farklı şeyler yapıyorlardır. Biz belki o modelleri alsak çok daha iyi olacak diyorum ve bu konuyu ve bu podcast'i burada kapatıyorum. Ee, bir dahaki podcast'te biraz da Efes'i konuşuruz. Ee, biraz belki Real Madrid'den falan bahsederiz. Diğer takımlar neler yapabilir onları konuşuruz. Ee, görüşürüz diyorum. Bir sonraki podcast'te tekrar beraber olmak ümidiyle.
Y'all ready for this?